Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem kutu açılımı hem çarkı çevir çıkan yap gibi Brawl Stars şeyimizi oynuyoruz. İlk önce şu iki kutuyu açacağız. İki tane biriktirebildim. Şu ikiyi de yapabilirdim de yapamadım işte. Onları da yap. Şimdi ücretsiz kutumuzu açalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bakalım ne çıkacak. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Ha bakalım bari bir şey var ya. O <gasps> Colette! Arkadaşlar karakter çıktı. Yok artık. <laughs> Yes. Ya. Yeni ne gelmiş? Aa, dükkanda artık o pilot Colette şey yok artık. Tek var herhalde. Yok, o kalkmış. <laughs> Yes be. Kostümler. Heh, pilot Colette gelmiş. Ya pilot Colette çıktı. Yes. Neyse çıkacak. 8 bit arkadaşlar. Şimdi görevler. Öldürmek. Ne görevimiz var 8 bitle acaba? Hop. Günün adaylarında maçı kazan. Tamam. 8 bitle. Ha, günün adayları olduğu için haritalar bir işe yaramaz. Evet arkadaşlar, girdik. Keşke Colette çıksaydı. Ama ben Colette'i eklemedim bir de zaten. Yeni çıktığı için. Ya abi 3 kromatiğim oldu. 3. <laughs> Çok güzel. Ay, günün adayları. Olmasaydı şu an. Evet arkadaşlar, başladı maçımız. Burada herkese ücretsiz bir pin verildi. Söyleyeyim onu. Keşke Brock çıksaydı ya. Brock güzel giderdi. Aa, günün adaylarında maçı kazanmam lazım.
Evet, şöyle gidiyoruz. Gel buraya. <laughs> Yes. Sen de onları al. Yes. Güzel. Maden. Çok güzeliz biz ya. Ya hayır, bana vurmayın. Hayır, hayır. Yes, tamam. Ölmedim, ölmedim. Arkadaşlar abone bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her videomdan haberdar olursunuz. Ya hadi Tara. İlk kutuyu biriktirmişim ya. Karakter çıkarttım. Yes, şöyle. Hoppa. Tek attım. Yes be. Maç bitti. Bu görevimiz tamam. Yaptık bu görevimizi. Arkadaşlar geldik. Neyi seçmeli? Karakterler. Karakteri belirliyorum. Çark ile oynayacağım karakteri belirliyorum. <laughs> A, A, D, A, D, S. Şöyle. Pembe. Hadi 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 hadi. Frank. Tamam, Frank. Frank. Of, tamam. Şöyle döndürüyoruz. Hayır lütfen. Frank'le mi yok edeceğim ya? Of, çok zor yazmışım. Hangi haritada? Bak hesaplaşmada olursa biraz kolay olur işim. Hadi. Hesaplaşma veya çift hesaplaşma gelsin. Kuşatma ne? Elmas kapmaca istemiyoruz. Hadi çift hesaplaşma. Yes, çift hesaplaşma. Elmas kapmaca bir harita kaldı ama yani güzel. Şimdi hemen arkadaşlar Frank alıyoruz. Frankenstein. <laughs> Ha. Futbol. Herkese şöyle bir bedava pin verildi arkadaşlar. Bilmeyenler için. Bugün. Sadece bugün mü bilmiyorum ama. Şöyle.
Hayır, kaç. Kaçtım be. Yes, yes. Ha. Ha. Hayır. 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 Öldüm ya. Ben şu ana kadar kaç insan öldürdüm. Onu bile unuttum arkadaşlar. <laughs> Kaç insan öldürmüştüm ben? Ya bu maç bunu kaybettik ya. Ben şu an sıfır gibi galiba sıfırdı. Sıfır evet. Büyük ihtimalle. Hop şöyle gel. Gel. Hayır, seni öldürebilirim Mortis. Gel buraya küçük Mortiscik. Gel buraya. Seni öldüreceğim. Hayır Tik ya. 3 kişi kalmış. 3 kişiyi öldürmem lazımdı ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.